Biz bugün yepyeni video arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny 4. bölümdeyiz. Evet, yanlış duymadınız. 4. bölüm bugün. Ya öbür bölümde kaçamadık yine ya. Anlamıyorum arkadaş, nasıl iş bu, anlamıyorum. Gir bakalım. Bildiğiniz üzere güncellemesini gördük sizinle geçen bölüm. Çok şey vardı. Çekiç de kesin oradaydı ama biz bulamadık. Biz bulamadık. Ne olsun be? Olsun. Sıkıntı yok. Hay bakalım. Şu sesi açayım biraz. Burada bir şey var mı? Boş. Biz ayvayı yedik beyler. Burada hiçbir şey yok. Yok bir şey. Ağzına önüm nasıl bir şey burası ya? Silah parçası buldum. Gidelim. Şuraya aç. Şuraya ört. Lan. Silah bir parçası da burada. Benim. Şunun ağzını ne olur baş. Şey ya. Neyin anahtarı bilmiyorum ama. Benzin bidonu. Kaç kaç kaç. Kesin üstümüzde bu. Üstümüzde vallahi bak. Demeyin demeyin. Tam kaçacağız, çekiç bulamıyoruz ya. Başka zamanlar çekiç buluyoruz, başka malzeme bulamıyoruz. Ya yeter abi ya, artık yeter, vallahi yeter ya. Sen Granny 1 sen ben de Granny 2'yim amına. Hadi bakalım. Ne bu inatçılık abi? Öküzde yok lan sendeki inat. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Granny. Anan yolunu. Ben şuraya kurban olayım ya. Nereden çıktı bu karı? Ne gülüyorsun lan yalak? Gitti mi? Ne olur gitsin. Tuzak koydu ya. Ne belasız bir kafasız birisin sen ya.
Çıkıyorum. Eyvah yok. Lan oğlum şuradan gidip silah parçasını alacağım. Bir baktım yani ananı bu boşluğunu niye kaçtım ama. Dolar olmasaymış. Elimizde tam ortamızda. Yani bu ilk böyle yedi anamayı kaçla. Şuradan aldık. Hadi bakalım silahımızı yapacağız. Şimdi her yeri kıracağım, iyi izleyin. Oğlum Granny misin, nere misin, neyse amına koyayım. Yeter artık, peşimi bırak ya. Gel lan gel amına kodum. Hadi yolunu yolunu göstereceğim sana, gel. Gel, neredesin lan? Yakın amına koyayım yeter. Kasalar düşürün amına. Gel lan. Hadi gel. Gel şuraya bir. Hiç gelmene gerek yok abim. Ben hallettim buradan. Tamamdır. Neye şaşırdığını uğradı adını kırayım. Neyse, bunu aldık. Yukarı çıkalım hemen. Şey yapacağız, şu silah. Tornavida var ya, onu çıkaracağız. Ne çıkarsa artık oradan da ya. Şaşır. Aman ya. Buradan mermimi boşa gidemem. Götüremem. Şuradan vuracağım. Tam şuradan. Allah! Be. Ondan önce şuradan bir şey almam lazım. Yoksa aman şey yaparlar vallahi beni. Şu masamın üstüne atayım. Kocaman silah var ama. Ne bakayım yiyecek bunu. Şimdi aşağı indik. Bunlara bir şey yapabiliyor mu? Yapamıyor. Buradan geldik. Neyin anahtarı bu? Cat Key. Bagajın anahtarı gibi geliyor bana ya da arabanın. Bu anahtarı değil çünkü bu bölüm hatırlarsanız şey yaptık. Kapıyı bile açmıştık. Ama arabanın parçaları tam değildi. Kesin şuranındır. Bildim. Benzin. Koşayım. Oğlum buradan çekiç buradan çıkar bana ya. Bu ne? Arabanın çok malzemesi var ya. Akü. Anahtarlar lazım işte. Anahtar bulabilirsek.
Arkadaş bu ne ya? Vallahi öldürüyorlar beni ya. Safike diyor. Ne Safike'yi? Bir bokum yiyemezler de. Aha bulduk. Sen hay çok yaşa lan. Patlattım burayı. Gel bir de şuraya kız. Sonra bunu al götür yukarıya. Neredeydi o? Kapı vardı ya. Buradan değil. Şurada. Şuraya atak bunu kaç. İn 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 in. Tamam şuraya. Aha burada var da. Benim buna ihtiyacım yok. Ananı sikeyim, nereden çıktın sen ya moruk? Nereden çıktı bu moruk ya? Bütün işlerimi erteliyor. Vallahi ben bunu öldüreceğim buranın ya doğru. Şeyden gideceğiz, şeyden gideceğiz. Sakın diyor ha. Arkadaşım niye? En konuyu bir yere attım lan. Burada tamam. Arkadaş kuş yemini buluyorum. Kuş yemini nasıl yapacağım, vereceğim bilmiyorum. Nasıl oluyor ben bu işi anlamıyorum. Şimdilik şu arbalet alak. Yeter bu bir arbalet bana. Gelin lan buraya amına ke. Hem silah hem de arbaletim var lan. Hadi lan. Nereden geldin? Nereden geldin bilemem. Ses var, görüntü var. Her şey var bu dünyada. Aşağı itemiyoruz mu ya? İstek çok güzel olur burada. Buradan aldık. Şöyle yapsak. Seni şuradan. Oha attık lan. Git at. Amına kodum. Amına. Attık lan aşağıdan yukarıya. Amına kodum. İyi attık ama bu. Buraya yatalım, yatağın üstüne daha düzgün durabiliyoruz üzere. Geber amına kodum piçi. Anahtar varmış burada. Anahtar sıkıntı yok. Ya şimdi kapanlarında senin de.
Abi nasıl hiçbir şey yok mutfakta ya? Bir geçmişten çıkayım ben bu mutfağın yani. Ne bu? Bir dünya şey olur ağzına göre, burada hiçbir şey yok amına koyayım. Nasıl oluyor amına? Kapıdan kaçma imkanımız şu anda yok ama bulacağız. Kitap yok bu sefer. Ha, kitap yok derken kitap bulduk. Acı. Bütün malzemeler yine orada mı ya? Sakin olacağız. Gidelim. Sakince. İnşallah arabanın parçasını falan vermezler. Çekiç falan bekliyorum. İnşallah. Hadi bakalım. Çevir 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 çevir. Vallahi çekiç çıktı. Çok mutluyum. Şimdi bu çoban nasıl iyice. Beynini karıştırdım iyice. Şimdi oraya gelecek ama beni gelmiyor. Sakin ol abi. Niye bu kadar korktun? Burası ne derseniz daha deminki geldiğimiz yer. Akın geldi amına koydum. Ama o nerede, ben neredeyim? Düz. Kapı anahtarı var. Sakin. Sakin gideceğim. Yukarıya gitmem lazım. Yukarıda kapıyı açıp hem de şeyi açacağım. Ya da amına koyayım. Gelmiş. Mikrop karı zara geldi. Kaç lan kaç amına koyayım, gelecek şimdi. Ya gelme ya. Tahtaları kesseydim de gelseydi keşke. Gelecek şimdi, izleyin.
Gelecek ama kimseyi veremeyecek benim cici annem. Anneannem. Canım anneannem benim. Kıyamam ben sana. Gülme lan bir de yalak yalak. Arabaletim yanımda olsaydı seni şimdi öldürdüydüm. Lan bu gerçekten mal ya. Kendisi düşürüyor heykeli, bir de bakıyor sağına soluna. Lan amık zaten sen mi düşürdün onu? Allah Allah. Bari buradan etmet çıkarsaydı örümceğe kafasından bir vursam. Değil mi? Şu anda temiz. Giriyoruz bakalım. Ya bulmuş. Sen niye veriyorsun bana? Bebeğe getirmem istiyor ya. Nasıl getireyim? Kaç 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 kaç. Kaçtım. Ne yapacak, gelecek mi? Gelecek gelecek, gelmez mi ya? Mikrop kadın gelmez mi ya? Git hadi lan git. Amına kodum. Sana yeni yılbaşı hediyeni göndereceğim bek. Hay amına koyayım. Otur şuraya amına koyayım. Çok riskli bir durumdayım. Ana sikim beni gördü. Saklan. Görüyor musunuz şu an halini ya? Çekin ya, aşağıya attım derseniz. Arkadaş beni bir salar mısın ne olur? Şimdi oraya git. Lan amına koyayım ya. Arkadan ses gelecek lan ya. Abi ben seninle bir yere gidemeyeceğim mi amına koyayım? Yeter benim. Yalak ya. Yalak köpek amına koyayım. Allah şükür. Lan ötme bir de amına koyayım.
Siktir. Nasıl yap? Ananı sikeyim. Oradan geliyor, oradan geliyor. Kaç. Ya sikeyim ya, bunun kapanları yine. Beni buluyor ya. Çekiç aşağıda. Tamam, bu iş tamam. Şimdi kitabı al. Kitabı al. Amına kodum. Granny ben buradayım de yaptım. Şimdi gideceğiz yukarıya. Moru vuruversem de kitap benimle. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Amına koyayım, korktum. Ha siktir lan. Amına koyayım, korktum lan. Çok kötü oldum amına koyayım amına. Kalk lan kalk. Arbaletin üstüne atıyorsun amına koyayım. Bu arbalet nasıl düştü oraya? Silah silah. Silah dursun ya da arbalet iyidir. Silah da iyidir de şimdi onun mermisi sıkıntılı. Bunun mermisini ha tek kullan amına koyayım. Gel lan buraya. Piç. Amına kodumun oğlu. Siktiriyorsun burada. Granny sen Granny'ini bil oğlum. Biz de babayız lan burada. Amına koyayım. Gelip kafamıza tokmak vurmak. Vurma amına. Bu arada bir tane anahtar lazım ha. Haberiniz olsun, gidelim de. Şu moru vurup şey yapacağım ya. Bu ne abi, her yerden parça çıkıyor ya. Kapıdan kaçma imkanımız yok. Silahımı alıp geleyim de bu manyak şimdi yine canlandı. Arbalet alayım ya da ya. Arbalet. Gel oğlum sen de buraya. Şimdi manyak mı bir manyak. Ne oluyor lan? Ne oldu lan, biz nasıl öldük? Ha şoktayım ben yani. Nasıl öldük biz? Allah'tan silah odamızda ya. Amına koyayım, bana bir tuzak hazırladı da bu gari. Ne tuzağı bilmiyorum.
Tuzak ya da biz tuzağa düştük. Nasıl olur anlamıyorum ya. Amına koyayım, anahtar düştü. Yalan! Seni mikrop kadın. Gel amına kodum. Beni tuzağa çevirdin. Bir de manyak manyak olursun he amına koyayım. Senin evinde seni öperim lan ben. Ağzına kırdı. Seni mahvederim oğlum kendi evinde. Buradan geçtik. Nasıl? Anahtar. Ya yerim canını. Şimdi o güncelleme olan yere gideceğiz. Hadi bakalım. Gitmek isteyenler kanalımıza abone olup like atmayı unutmasın. O zaman gidiyorum. Açıyorum. Açtım. Çok güzel. Şimdi biz şey yaptıydık geçen bölüm hatırlarsanız. Bir yere gittiydik. Orası kornavidayla kapalıydı ve malzemeler istiyordu. Oraya gideceğiz şimdi tekrar da oraya nasıl gideceğiz işte. Sıkıntılı işte orası. Bu malzemeler oradan nasıl gideceğiz zamana? Şurada bir yer daha. Şunu da aldık. Şuradan geçelim. Yapamaz bu ya. Yok burada yine bir şey. Tamam, sen burada kal. Kim gitmesin lan başka. Tam burada bekliyor. Şunu al. Başka da bir şey yok galiba. Ben de gidiyorum. Gittik, çok güzel. Bu ne arkadaşım ya? Kornavida nerede? Aşağı gitmiş olabilir mi? Olabilir aslında. Ha, burada burada. Aman ha, sen burada kal ay ay ya. Buradan oluyor. Ben şunun yerini bulabilirsem bulacağım. Bir şey yok burada. Korkmuyoruz artık. Dayıcım ne var burada? Verecek anahtarın düzgün mü ver bari ya. Burada ne var dayıcım? Burada yine dolaplar var. İçinde et var. Evet, güzel.
Bak bakayım ya. Siktir. Oğlum siktir git ya. Sakin. Tamam. Şimdik. Şunun yerini bulamadım ya. Tornavidanın yeri burası. Tamam mı? Neredeydi burası? Araba. İstasyon amına koy. Et met var ya. Ne yapayım ben et amına koy. Benim şey yaptığım yeri arıyorum. Doğduğum yeri bulamadım. Granny! Moruk ne yapıyorsun? Bokunu yemezsin. Yarak kapalı.
I see you.
Ya ne bulursun sen beni aslında. Bunun yerini bulduk. Yer açıldı. Tamam. Ay, amına koydum onu. Nasıl ya? Arkadaşım sakin olur musun? Sen nesin böyle Granny? Büyük büyük ninesi misin nesin? Siktir git amına. Ne diyor beni ya? Burası ne olmuş böyle ya? Ben nasıl ya? Yalan ama. Kaç. Doğduğum yeri arıyorum şu anda. Ana şey lazım oldu. Bulamıyorum. Burası neresiydi ya? Buradan gelmiş miydik? Hatırlamıyorum ki hiç. Buradan değil. Oğlum bulamayın hep. Lan eminim oğlum bir git gari ya. Bize girdiğimiz yerlere gidiyoruz ha. Kaçın beyler. Son nefesinizde kaçın. Galiba doğduğum yere buldum. Evet, bir yiyorduk, buradan gidiyorduk. Şuradan al şunu. Şimdi sağa sola bakıyorum, temiz. Güzel arkadaşlar. Burada anahtar var, çok güzel. Hatırlıyoruz. Buralarda şeyler vardı. Yani ile kaybettik. Burası da amına koyayım, neredendi ya? Yine kaybolacağım diye korkuyorum. Değil mi? Tamam, burayı takmıştık en son.
Lan bir yere gidiyorduk ya. Ama buraya ilk kez geldim. Boş bir şey. Amına koyayım, nasıl boş? Ya abi ben ne yapayım onu ya? Neredeydi abi ya? Sinir oldum ya. Bulduğumuz şeyi bulamıyoruz değil mi? Burası da değil ya. Allah'ım ya Rabbim, geldiğim yerlere geri geliyorum. Lanet. Amına. Yeter ya. Vallahi buldum. Aman aman buldum. Aç şurayı. Allah'ım dua edin. Abone olmayı unutmayın. Like attınız mı? İçime anahtar gelecek gibi doğuyor. Bu ne amına koyayım? Sikeyim ya. Her yer bir bilmece, her yer bir yer. Buradan nasıl çıkacağız ama? Lan! Lan aç kapıyı aç! Amına koyayım ya. Anahtarı da sahip oldu ya. Amına kodumun oğlu. Bütün hayallerim suya düştü. Bütün hayallerim hem de ya. Nasıl oldu amına koyayım, ne güzel anahtarı bulacaktım ben ya. Kapı açılmadı ya. Kapı bir açılsaydı amına koyayım. Silahımla gideceğim, son şansım da abi. Dördüncü gündeyim. Ya nerede ya? Gel ya gel, kurban olayım gel. Ya ben amına koydum onu. Gidiyorum. Ya nasıl geri geleceğiz, ben onu anlamadım burada. Ben buradan nasıl geri çıkacağım onu anlamıyorum ki. Tamam, biz buraya bir halde geliyoruz evet anlarım ama. Buradan sonra nasıl yapacağız işte, orası sıkıntılı amına koyayım. Hay amına koydum. Ya bir bok olmuyor bu ne ya? Nasıl oluyor ben bunu anlamıyorum ya. Bir bok olmuyor ya.
Arkadaşlar son gündeyiz. Anlamıyorum ben bunu ya. Anlamıyorum. Nasıl oluyor ya? Ben anlamıyorum. Gerçekten. Benim sıkıyor. Hiçbir şey yok abi. Nasıl bir oyun bilmiyorum ben bunu. Arbelet var şurada bir yerde. Ne oluyor yaram ya? Kapıyı açar açmaz vurdu beni ya. Nasıl oluyor amına koyayım ya? Lan Granny aşağıda doğacak amına koyayım. Oyunun ayarları da bozulmuş ya. Sik kafalı, ne yapacaksın? Yapma bunu sakın. Yapma!